İnsanı zamansızlaştıran anlar vardır. İki gönlün birbirine değdiği an zaman susar, sonsuzluk başlar. En güzel başlangıcımızda sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyarız.
Beğenmedin mi? Ne oldu?
Yok, çok beğendim. Çok güzel de. Ya başka bir şey mi yazsaydık acaba? Böyle anlaşılacak mı ben emin olamadım.
Yani ister anlaşılsın ister anlaşılmasın. Benim içimdeki duygular böyle. Sen bana sonsuzluğu verdin. Yani benim için zaman nerede başladı, nasıl devam etti, ne kaç sene geçti, ben ne yaşadım, ne yaşamadım hiç bilmiyorum. Ama sen benim hayatıma girdiğin günden beri zaman bitti bende yani dondu. Yani sanki böyle zaman makinesi bulmuşum gibi, icat etmişim gibi. Sen benim içimdeki bütün yaralara merhem oldun. Ya bütün acılara dindirdin. Bak benim kalbimde böyle geçmeyen en büyük acı nostaljiydi. Nostalji duygusu. İçimde dinmek bilmeyen mazi. Böyle öyle uykularımda gözümü kapatınca gelip duran, zihnime çarpan o hatıralar, o acılar. Sen geldiğin gün, elimi tuttuğun gün bitti. Sen bana sonsuzluğu verdin. İyi ki geldin Selma. İyi ki geldin.
Ben de sanki rüyada gibiyim. Bilmem, belki de sonsuzluk dediğim budur. Rüyalarda da zaman olmaz ya. Ben bu rüyadan uyanmaktan çok korkuyorum Taner.
Bak ben uyuduğumda da uyandığımda da hep yanında olacağım öğretmen hanım. Sana söz veriyorum. Ben seni hiç bırakmayacağım. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Hadi geç olmadan da dağıtalım o zaman şu davetiyeleri.
Tamam hadi bakalım.
Hadi.